Rap'i mi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana pe.
I know you don't like me, you wanna fight me. You don't want no problems at your party, don't invite me. I don't worry about you niggas, please stop talking about me.
Bak hele kardeş, arıyorum arıyorum açmıyorsun. Hayırdır? Oraya gittin götün mü kalktı senin? Geliyorum oraya ona göre.
She'll give me sixteen.
Gel kapımı çal çal, bir daha sarılacağım.